Sayı 6 yazıyor ama onun 8 olduğunu biliyoruz.
Evet.
8 sayı, 2 top çalma, 1 blok Dong'dan.
Galatasaray seyirci, oyuncular tek.
Evet, Galatasaray taraftarı takımı geri çağırdı.
Evet. Bu arada Dong'u bir daha sakatladılar. <laughs> Sağ elinde acayip sıktı seyirci. Bak şu anda baş parmağını tutuyor.
Evet, biz şimdi sözü Osman ve yorumcularımıza bırakalım. Ben Murat Murathanoğlu, İsmet Badem'le birlikte iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Söz Osman'da.
Murat abi teşekkürler. Röportajlarımız olduğu sürece yine saha içine döneceğiz. Bu görüntüleri ekranlarınıza da getirmeye devam ediyoruz. Üçüncü maç çok önemliydi. Her iki takım için de çok kritikti dedik. 3 gün boyunca her maç sonrasında hakikaten öyle.